Merhaba, merhaba arkadaşlar. Şimdi bu kitabı görüyor musunuz? Herkes görüyordur. Yazı okuyun. Okuyun bakalım. Şöyle. Ama şurayı da okuyun bak. Şurası da okuyun. Orada kızın adı yazıyor. Okudunuz mu? Gayet güzel. Değil mi?
Evet.
Bunun yazarını okuyun bakalım. Yazarını okuyun yazar. Yazarı kim? Yusuf Asal. Yusuf Asal'a teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü öyle bir güzel kitap ki ben bunun serisini çok seviyorum. Çok güzel bir kitap olmuş.
Evet, ben de çok seviyorum.
Yani güzel bir kitap. Böyle on beşinci baskıda öğretmenim verdi. Yani Yusuf Asal'a çok teşekkür ediyorum. Şimdi şeye de resimleyeni kim bu? Ruhal, Ruhal Belli Akyüz. Ona da teşekkür ediyorum çünkü çok güzel resimleri var. Şuna bak. Bak şunu. Bak. Şuna bak. Bak şöyle. Bir sürü resmi var. Bak. Bak bak bak. Bak şunu. Şey, şunu. <laughs> Bak turşu. <laughs>
Merhaba. Merhaba.
Bak bak.
Merhaba.
Evet.
Merhaba.
Burada yine bir tane turşumuz var. Kızıyor bize.
<laughs>
Şuradan başka resim var. Heh, bu da ana karakterimiz. Neşe dolu. Burada da iyi bak kendi ne ne emi. Şuna bakın. <coughs> Aha. Burada da iyi insan şiirimiz var. Okuyorum. Okuyorum size. İyi insan sözüne yanlış katmaz, çürük bir masalı satmaz. Helalinden kazanır, haram lokmayı tatmaz. Temizler hep kirleri, güzeldir fikirleri. Paylaşmayı çok sever, gözettir fikirleri. Yolda taşı kaldırır, güzelliğe doldurur.